İstanbul trafiğini olumsuz etkileyen Esenler ve Harem otogarları. Otogarlarımızı taşıyor ve biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Esenler ve Harem otogarlarını taşıyoruz ve iki yakada altı yeni lojistik merkez kuracağız. Bu iki projeyle ne yapmak istiyoruz? Kent içi trafiğinde bulunan ve yaklaşık bir milyon ağır vasıta trafiğini şehrin çeperlerine taşımış olacağız. Planlı bir dağıtım modeliyle şehir içi ulaşımındaki seyahat süresini yüzde yirmilere düşürmüş olacağız ve biz İstanbulluların evlerine, iş yerlerine, okullarına mutlu bir şekilde ulaşmasını istiyoruz. Bu nedenle filolarımıza her yıl değerli arkadaşlar yüz metrobüs ve iki yüz elli otobüs kazandıracağız.